Tarkim sorulmuş. Hem soruluyor hem de çok fazla küçük yatırımcı olduğunu tahmin ediyorum hissede. Baktığımızda çünkü gerçekten bu izlenim var. Hissenin PDD'si 5.63. Bence pahalı gözüküyor. Bu kısım üzücü. Hissenin çok manyak kar etmesi lazım bu PDD'yi karşılaması için. 2023 yıllık FAVÖK 360 milyon gelmiş. Öncekilerde daha yüksek gözüküyormuş. Bir anda enflasyon muhasebesiyle düşüş mü oldu acaba? Serbest nakit akımı 2023 yıllıkta 202 milyon serbest nakit akımı üretmiş. İlk çeyrekte eksi gözüküyor ama zaman zaman eksiler olabilir. Yıllığa bakmak lazım bence. Halka arz fiyat tespit raporuna bakıyoruz. Burada tahminler var. 2024, 25, 26, 27 FAVÖK tahminleri var. Bu kısımlar bence önemli. Çünkü devreye girecek yatırımlar var. Ve bu yatırımlarla ne kadar FAVÖK artışı olacak? Burası bir fikir veriyor. Tabii ki kesin değil ama bir fikir veriyor. 2025 sonu tahmini FAVÖK 864 milyon. Peki 2023 sonunda kaçtı? 360 milyon. Bakın 360'tan 864'e çıkarabilecek mi? 2023 tahmini biraz hani tutmuş, hatta biraz geçmiş. 2024 tahmini 501 milyon. 2025 tahmini 864 milyon. Tabi bu hesaplanırken buraya işte enflasyon falan onlar da katılıyor. Firmada pek bir borç yok. Bu pozitif. Bakın net borç önceden eksiydi. Şimdi 62,5 milyon net borcu var ama bir şey değil. Çünkü öz kaynağına göre kıyaslarsak bir şey değil. 2025 FAVÖK'ünün 10 katı piyasa değeri belki sırıtmayabilir. Ama biz 2024'teyiz. 10 milyar üstü piyasa değeri pahalı gözüküyor şu anda. Firma şu anda piyasa değeri 9.4 milyar. Bu FAVÖK tahminleri enflasyon muhasebe sistemi gelmeden önce enflasyon muhasebe sistemiyle birçok şey değişti. Şimdi mesela bakıyorum ben enflasyon muhasebe sistemiyle gelen halka arzlar daha rahat mesela. Bilançolar en azından buna uygun. Ama enflasyon muhasebesi öncesi halka arzlarda işler biraz daha karışık. Peki 2026'ya göre ucuz olabilir. Bakın burada 2026'da 1.4 milyar FAVÖK var. 10 katı piyasa değeri olsa 14 milyar piyasa değeri olabilir. Şu anda 9.4 milyar. Peki 2026'yı hemen şimdi fiyatlamak zorunda mı? Biz şu anda 2024'teyiz. Belki ise bir yıl daha dinlenecek. Bunu bilemeyiz. Ve buradaki tahmin ne kadar gerçekleşecek bunu da göreceğiz. Dediğim gibi sistem değişti. Yatırım harcamaları halka arz gelirinin %50'si Turgutlu'da yapılacak yatırım. Şimdi ne kadar artışlar falan olacak? Ben bu o zaman Tarkim halka arz inceleme videosu yapmıştım. Şimdi bu videodan bakıyorum şimdi. Orada notlar toplamıştım çünkü. Kapasite 12.000 tondan 28.000 tona çıkacak. Mesela çok büyük bir artış. Yaklaşık 2,5 katına çıkıyor. Karlılık da 3 katına çıksa mesela. Şu anki kar mesela. Şimdi Şu anda FAVÖK kaç? 2023 sonu FAVÖK 360 milyon. Bunu 3 katına çıkarsak 1 milyar yaklaşık. 10 katı piyasa değeri olsa 10 milyar. Şu anda 9.4 milyar piyasa değeri. Yine de çok büyük bir hype bulamadım yani. Peki eski sisteme göre uyarlasak falan. Bir kere bu mümkün değil. Çünkü enflasyon muhasebesi yıllarca yürürlükte olacak. Bundan kaçış yok. Ama yine de sınırları zorlayalım bakalım. 2022 yıllık kar 351 milyon. Ama vergi öncesi kar 240 milyon. Bazen vergi geliri olur, bazen vergi gideri olur. Bakın geçmişte bazen vergi geliri var, bazen vergi gideri var. 2021 yıllıkta 7 milyon vergi gideri, 2022 yıllıkta 110 milyon vergi geliri. O yüzden bu vergi durumlarını görmezden gelip vergi öncesi kâra bakalım. Vergi öncesi kar 240 milyon. 2022 yıllıkta bunu 3 katına çıkarsak 750 milyon. Bir de aradan geçen 2 yılın enflasyonu. Bunu ben getirdim katsayılarla. Önce 2022'den 2023 aralığa getirdim. 1.2 milyar çıktı. Sonra da 2024 yıl sonu düşünüyorum. %60 enflasyon olsa. Bunu da yaptığımda yaklaşık 2 milyar çıktı. Yani 2022 yıllıktaki vergi öncesi karı, hani kapasite 2,5 katına çıkıyor ya, kar da 3 katına çıksa dedim. 750 milyon oldu. Uyarladım yani. Sonra bunu da enflasyon katsayılarıyla 2024 sonuna getirdim ve 2 milyar çıktı. 10 katı piyasa değeri olsa 20 milyar. He bak buraya göre yapınca bir hype oluştu. Yani çarpı 2 hype oluştu. Ama ne zaman? Bu yatırımlar tamamlandıktan sonra. Yani bu Turgutlu'daki şeyler tamamlandıktan sonra ve bilançoları etki etmeye başladığında. Ama çok önemli bir şey söyleyeceğim şimdi. Tamam, kapasite 2,5 katına çıkıyor. Karlılık 3 katına çıksa dedik ama bu göreceli bir şey. Çünkü ürün marjları tabii ki yeni teknolojiyle yapıldığı için daha iyi olur muhtemelen. Bu doğru. Ama kapasiteyi bir anda full çalıştıracak mı? Çünkü yatırım uzun vadeli bir şey. Yani orada sen 5 yıl sonrası, 10 yıl sonrasını da belki düşünerek yatırımı yapıyorsun. O yüzden o yatırım açıldığında da tam kapasite çalışması bence zor. Bakalım ne kadar çalışacak, marjlar nasıl olacak, bunları yaşayıp göreceğiz. Bu yatırım tamamlandıktan sonra bilançolar gelmeye başladığında anlayacağız. Soruların net cevapları o zaman gelmiş olacak. Biz sadece şimdi ütopya sallıyoruz yani. Şöyle olsaydı, böyle olsaydı. Bunlar bir yere kadar. Şimdi bir tane kap haberi var. Böyle fiyat tespiti değerlendirmekle ilgili bir gelen kap. FAVÖK 2023 sonu projeksiyonda 367 milyon tahmin edilmişken fiyat tespiti raporunda, ama diyor gelen FAVÖK diyor 242 milyon geldi diyor. Hatta 243. Şimdi halk yatırım nasıl gösteriyor? Halk yatırım 360 milyon gösteriyor gelen FAVÖK'ü. Hatta hesaplayalım mı kendimiz? 2023 yıllık bilanço. Brüt kar 404 milyon. Eksi genel yönetim. Eksi pazarlama giderleri. Evet, Ar-Ge giderleri var mı acaba? Evet arkadaşlar, ben bu işlemleri yaptım.
Bakın amortisman 56 milyon yaklaşık. Brüt kar eksi genel yönetim eksi pazarlama artı amortisman yaptım. 361 milyon buldum yıllıkta. Hak yatırım 360 milyon bulmuş. İstedikten sonra çok yüksek değerler bulunabilir. Evet, bunun da asıl sebebi çok büyük bir kapasite artışı olacak olması. Çok büyük bir kapasite artışı olduğu için istedikten sonra yüksek değerlemeler bulabilirsin. Ama sonuçta bu hissenin halka arz fiyatı değil mi? 107 liraydı o zaman. 107 lira mıydı? 120 lira mıydı? İlk tavanda 119 olduğuna göre işte bunun %16'ına insek 107,5'tan halka arz edilmiş. Şimdi 107 liradan nerelere gitmiş hisse o zaman tamamı bireysele eşitti. Bu yüzden çok manyak yerlere gitti. 950 liraya gitti çok kısa bir sürede. Şu anki fiyatı 450. Hala halka arz fiyatının çok üstünde. Mesela o zamanki fiyatı enflasyon vursak işte o zamanki 107 liranın karşılığı günümüzde 250 lira olsa mesela yine pahalı. İşte o zamanki halka arz fiyatı ucuzdu. Evet, bence ucuzdu o zaman halka arz fiyatı. Hatırlıyorum. PDD'si falan ucuzdu yani. Bir de sektörü de güzeldi. İşte bitki koruma. Gerçi gübre işi falan da vardı zannediyorum ama var mı? Gübre de üretiyor mu? Yani bitki koruma güzel isim çünkü. Ama gübreci ise ürünlere bakıyorum şimdi. Bayağı bir sürü şeyler var. Bu yüzden rasyoları biraz daha yüksek olabilir. Organik tarım hisseleri yüksek mesela rasyoları. Tamam, diyelim ki işte o zamanki halka arz fiyatı ucuzdu. 100 lira yerine mesela 200 lira olsa bir de ona enflasyon vursak yine günümüzdeki değerler. Yani ne yaparsam yapayım şu anki fiyatı ucuz bulamıyorum. Ama 2026 tahminleri falan belki oradan bir şeyler çıkabilir. Bir yeni tesis henüz açılmadı. Borsada bazen yatırım başlayasıya kadar hissenin dinlendiği dönemleri gördük. Yani işte yatırım var, beklenti fiyatlaması lazım. Hayır, fiyatlamıyor. Yatırım, yeni tesis açılıyor, bilanço geliyor, sonra görüyoruz yükselişi. Bunları yaşadık ve gördük. Ama nadir, genelde biraz daha önceden fiyatlanıyor. Borsa geldi 6 ay sonrasını fiyatla. 6 ay sonra bilançoyu nasıl görüyorsun? İşte öyle olacak fiyatlamada. Genelde böyle oluyor. Kapasite artışı olacak ama yeni kapasite hemen ciddi anlamda kullanılacak mı? Yeni tesisteki ürünlerin brüt kar marjı ne olacak? İşte bu 3 soru değerlemeyi çok fazla değiştiriyor. Ama ben yine de fiyat tespit raporundaki FAVÖK tahminine göre gitmeyi sağlıklı buluyorum. 2023 FAVÖK tahmininde %66 gerçekleşti diyordu bu değerlendirme şeysinde ama biz yok, kendimiz hesapladık. Halk yatırımdaki doğru. O yüzden şu fiyat tespit raporundaki FAVÖK'lere göre gidebiliriz. 2026 tahmini gerçekten güzel, onu söyleyeyim.
2026'yı fiyatlarsak %50 potansiyel çıkıyor TL bazlı.
Ki bu 2026 sonunda gelecek olan şey. Tahmin tutarsa. Biz bunu 2025'te mi fiyatlayacağız yoksa 2026'nın ortasında mı fiyatlayacağız? Bunu yaşayıp göreceğiz. Bu arada hissenin tahta büyüklüğü 2.3 milyar, yani büyük bir tahta. Bu yüzden değerlemeyi çok doğru yapmak lazım. Çünkü bu tarz hani büyük tahtaları çok fazla spekülatif şeyler olmuyor. Ama mesela tahta 300-500 milyon olur, tamam. Kar etmese bile toplanır gider.
Gerçi şu anda o da zor artık. Piyasa çok kötü çünkü. Oyuncular da faize kaçtı. Yani tahta çok küçük değil. Bu yüzden değerlemeyi doğru yapmak lazım. Halka arz bir yıl dolmaya doğru gidiyor. Kap haberlerini takip edin. Büyük bir işlem gören tipe dönüşüm duyurusu olursa, SPK'ya hisse satışı için başvuru falan görürseniz bu durumlarda hissenin dinleniş sürecini uzatabilir. Hatta düşürebilir hisseyi. Trilce hissesi bakın halka arzdan sonra ne kadar dinlenmiş? 1100 gün. Daha yapalım, ne kadar yapıyor? 1116 bölü 365. Bakın 3 yıl dinlendi hisse. Halka arz zamanı uçtu uçtu uçtu, oradan çakıldı. Bakın 3 yıl. Yani çakıldıktan sonra yatay gitti süreye bakarsak, şuradan itibaren bakarsak o zaman 2,5 yıl falan olur. Yani uzun bir süreç. Şimdi Tarkim mesela hani bir yıl dinlendi diyoruz ya, bir yıl uzun bir süre değil. 3 yıl dinlenen hisse var halka arz şeyiyle. Tabi serum sanayi çok kar eden bir firma değil. Bunun da katkısı oldu. Kabul. Tarkim bence Trilce'den daha iyi bir firma. Tarkim'de beklentiler de güzel. Ama işte bu halka arz fiyatı falan belirlenirken hepsi bu beklentilere dahil edilip yapılıyor. Ve hissenin şu anda FDF ökü 34 gözüküyor. Niye bu kadar şey? 280 milyona göre yapmış. Bu çeyreklerle işler karışıyor. 2023 sonuna göre yapsak kaç FDF yok şu anda? Şimdi bu 360'ı enflasyon katsayısı 2024 sonunu bulalım. 360 çarpı 160 bölü 100. 2024 sonu bu kadar FAVÖK gelse, hatta buna kafa yormayalım, zaten var tahmini. Ne kadar 2024 sonu? 500 milyon FAVÖK tahmini var. Hadi biz biraz daha yüksek yapalım. 2023 sonunu %60 enflasyon kadar arttırdım. 576 milyon FAVÖK'ü var 2024 sonunda dedik. Piyasa değeri 9.4 milyar. Bunu yaptığımızda 2024 sonuna göre FDF ökü 16 çıktı. Ucuz mu? Fena değil. Çarpı 2,5 kapasite artışında düşünürsek fena değil. Ama yine de böyle hani alınabilecek kadar da ucuz değil bence. Evet, şimdi bu bilgiler ışığında genel değerlendirme yapalım. Hisse bazen sert hareketler yapıyor. Bakın daha önce 440'lara düşmüştü. Oradan bir ataklar yaptı. 900'e gitmiş. Bakın şurada alan ve tepede satan %100 kazanmış. Yani bu trade'lerden de istifade edebilirsiniz. Kritik destek 445. Bakın daha önce şurada kapanışı aldım. 445'ten dönmüştü. Geçen sefer 445'ten şurada dönmüş, atak yapmış. Bir daha salmış, 445'i kırmış ve 423'ü görmüş. Ama orada tuzak yapmış. Hadi desteği kırdı diye panik etmiş herkesi. Bir daha atak yapmış 575'e. O zaman yüzde kaç yükselmiş? %33. Yani hisse sert hareketler yapıyor. Şu anda 449 lirada kritik destek 445. Bunun altında olduğu sürece negatif, üstünde olduğu sürece pozitif ama bu kritik destek eşiği, bakın şurada kapanış 429'a da çekilebilir. 430 ile 560 arası şurada trade edilebilir. Tutarsa destek dirençler. Hisse evet bir yıl dinlendiği gibi gözüküyor ama bir yıl bence uzun bir süre değil borsa için. Halka arz zamanı çok manyak bir rally yaptı. Herkes Çorba sahibi oldu. Çorbayı içti. Hatta tencereyle bile içmiş olabilir çorbayı. Hatta kelle paça falan bile içmiş olabilir. Çünkü bayağı iyi gitti halka arzla. Evet az verdi. 3 lot vermişti diye hatırlıyorum o zaman. Ama nereden nereye gitti yani. Hatta ben o zaman işte bakıyorum derinliğe, tavandaki lot sayısına falan bakıp tam tepede sattım hisseyi veya tam tepeden de şurada sattım, ertesi günde gitti, tavanı bozdu. Dedim çok başarılıyım bak. Buraya kadar tutabildim. Kaç tavan tutabildim hisseyi. Şimdi buradan da sattım, bak tavanı bozdu. Gerçekten başarılı olmaya başladım diye düşünmüştüm o zaman. Ama hala gitti yani, çok şaşırtıcı bir şekilde. İşte tamamen bireysel dağıtımın gücü bu. Herkes de az az olunca herkes çorba çorba. En son bir geldi milletten çorbayı aldı ve artık İskender yedi herhalde yukarıları götüren. Şimdi geri dönelim. Evet, bir yıl dinlenmiş gibi gözüküyor ama bir yıl çok uzun bir süre değil. Halka arz zaman çok manyak bir rally yaptı. Hala bunu sindirmeye çalışıyor. Hala bunu sindirme sürecinde. Halka arz fiyatının hala çok üstünde. Bu sindirme süreci daha ne kadar devam edecek göreceğiz. Evet yatırım güzel ama yatırım daha ne aşamada? Şimdi Tarkim kap yazalım bakalım bildirimlere. Temel atma töreni 8. ayda yapıldı. Yani daha temeli atılıyor. Bu ne zaman açılacak? Ne zaman faaliyete geçecek? Bilançoları ne zaman göreceğiz? Bunlar cevaplanması gereken sorular. Ve bu yatırım açılıp bilançolarda etkisini görene kadar hisse ne olacak? Böyle okyanustaki rotasız gemi gibi böyle kendi kendine salınıp gidecek mi? Bunları yaşayıp göreceğiz. Ama hissenin şu anki rasyoları bence ucuz değil. FD FAVÖK'ü falan. Ben 16 buldum 2024 sonu FAVÖK tahminine göre. Yeni yapılacak yatırımın ne kadar kapasitesi, ne kadar kısmı kullanılacak ilk başlarda, kar marjları nasıl olacak, bunlara göre ileride yeni değerlemeler oluşabilir. 2026 FAVÖK tahmini gerçekten güzel.
Buraya göre bakarsak bir %50 potansiyel çıkıyor ama bu 2025'te mi yapacak, 2026'da mı yapacak?
Bunu yaşayıp göreceğiz. Sonuç olarak hisse değerlendirmem şu anda orta vade için, yani 6 aylık bir süre için hissede iddialı değilim. İzlediğiniz için sağ olun.